Her işin bir aslı vardır, bir de faslı. Bakanlar fasıl der, geçip giderler. Görenler ise işin aslını bilir, öyle gelirler. Kurak toprakların şifasıyım ben. Kimi zaman kırık bir gönülden sicim sicim dökülürüm. Bir de gece yarısı, şafakla seher arası, bir mazlumun gönül sofrasına kurulurum. Siyah gecelerin ziyasıyım ben. Kimi yağmur bilir, kimi rahmet der geçer, kimi de su diye içer gider. Gurbet gönüller hasretimi çeker. Susayanların deryasıyım ben. Ya bir bayram namazı sonrası tebessüm arayan bir yetimin gözlerinde beklerim. Ya da böğründe yangınlar taşıyan bir yiğidin hıçkırığında düğümlenirim. Yaşlı gözlerin yuvasıyım ben. Aşk derler bir adıma, kolay söylenirim. Lakin zor ele geçerim. Sarp yokuşlardan aşar da gelir gerçek aşıklar. Hesap sorulmaz bu meydanda. Baş keserim, bedel isterim. Nur gönüllerin aynasıyım ben. Kamber'in arzusu, Mecnun'un Leyla'sı, şehla gözlerin elası, yanık yüreklerin kalasıyım ben. Zülfükarla vuran benim, Hayber'i parçalayan da ben. Karadan gemiler yürütüp kardinale diz çöktüren, Konstantiniye'yi düz edip Malazgirt'i dar eden, Barbarosların, Yavuzların davasıyım ben. Topal sinekle Firavun'un belası, Kızıldeniz'i orta yerden yol yapan Musa'nın asası, Fatıma'nın babası, Hatemül Enbiya, Habibi Kibriya, Muhammed Mustafa'nın sevdasıyım ben.